Herkesin bir umudu vardır, bir savaşı, bir kaybedişi, bir acısı, bir yalnızlığı, bir hüznü. Çünkü herkesin bir gideni vardır, içinden bir türlü uğurlayamadığı. Kim daha fazla insan ise daha fazla dertli olur. Dedim bu dünya ne garip bir handır. Dedi sabret, imtihandır. Özleyen belli eder, ya uzaktan bir selam ile ya da yürekten bir dua ile. Ne diyeyim, dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizden çaldıkları umut. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Günün en çok sana kavuştuğum anını seviyorum. Hayattan bir şey öğrendiysem o da şudur. Herkes her şeyin farkında ve hiç kimse hiçbir şeyi yanlışlıkla yapmadı. Olur da sana rastlayamadan ölürsem, yine de seni çok sevdiğimi bil lütfen. Korkular insanı tutsak eder, umut ise özgür. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. İnsan bazen en çok kendinden yorulur. Benim yanımda değilsin ama hep aklımdasın. Sakın benim seni özlediğim kadar özleme. Canın yanar, ciğerin sökülür, nefesin kesilir, dayanamazsın.